Accreditation program, and you four are eligible students, and you have the right to go abroad. And you have the ones that have that opportunity to go abroad. So,
Kıymetli öğrencilerimiz, küreselleşme ile birlikte 21. yüzyıl becerilerini kazanmada yabancı dil öğrenmenin önemi giderek artmaktayken, hızla gelişen ve değişen dünyamızda hem diğer uluslarla iletişim kurmak hem de teknolojik ve bilimsel gelişmeleri yakından takip etmek için bir yabancı dil öğrenmenin önemini yakından hepimiz hissetmiş bulunuyoruz. Okulumuzda bu yıl İngilizce hazırlık sınıfının açılmasıyla birlikte öğrencilerimizin dünyaya açıldığını, dünya ile iletişim kurduğunu yakından takip etmiş olacaksınız. İngilizce, Arapça, Türkçe, beden eğitimi, Kur'an-ı Kerim dersleriyle birlikte kültürel alandaki çalışmalarımız sizler için tüm hızıyla devam etmektedir. Okulumuzda sizleri ağırlamak, sizlerle birlikte dünyaya açılmak en büyük hedefimiz. Teşekkür ediyorum.
and as far as I know, it's 200 or 300 Turkish liras today, as far as I know, but I'm not sure. But all the other expenses, your stay, the foods, accommodation, your plane tickets, and all other details, all of them, they are covered and they are... Merhaba, ben Ersin Akkuş. Okulumuzda bu yıl ilk defa açacağımız hazırlık sınıfının koordinatörü olarak görev yapacağım. Öğrencilerimizde bu yıl içerisinde 20 saat konuşmayı önceleyen ama diğer becerileri de gölgede bırakmayan, 4 beceriyi birden geliştirmelerini sağlayan bir eğitim sistemiyle onları İngilizce ile olabildiğince haşır neşir bir hale getirmeye çalışacağız. Bizim okul olarak da zaten bu noktadaki misyonumuz 21. yüzyılın gerektirdiği bütün donanımları öğrencilerimize verebilmek. Bu noktada tabii ki İngilizcenin rolü çok büyük ve biz öğrencilerimize 20 saat kendi derslerimizde aynı zamanda haftalık 2 veya 3 saat kadar da bir native speaker, yani bir yabancı hocamız, ana dil yabancı hoca olan bir hocamızla beraber derslerine takviyede bulunacağız. Bizim buradaki maksadımız ve bizim buradaki çizgimiz şudur. Bizim İngilizce adına kaybedeceğimiz tek bir dakikamız ve tek bir öğrencimiz bile yok. Bu noktada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve buradan bütün velilere ve öğrencilere de vermek istediğim bir mesaj var. Biz hazırız, sizi bekliyoruz. Students, so this is the final question. Erasmus, but why? Anna Maria?
I want to experience different cultures and meet new kinds of people.
Yeah, it's a multicultural process, multi-cross-cultural process, and you will learn and you will teach a lot of things, right?
Yes, when I come back, I will teach my friends the things I learned abroad.
Okay, thank you so much.
Kevser, what about you?
I want to see new cultures and see the people's education system in there and have new friends and of course introduce my country.
Sure. Okay, thank you so much. And Şevval, what about you?
I want to observe the how their works, the education system and the social life.
Okay, thanks a lot. You're totally right, and you have a point there, you remember.
I wanna make new friends and I wanna see new places. I'm loving to travel for this, I guess. <laughs> Just I wanna go there.
Okay, thank you so much, and I'm very happy to see you here again, and I wish you a good holiday. Thank you so much.
Yeah.
Arkadaşlar merhaba. Ben Maltepe Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi İngilizce öğretmenlerinden Salih Büyükese. Zorlu bir sınav sürecini geride bıraktınız ve belki de hayatınızda en önemli tercihlerden birini yapmak üzeresiniz. LGS lise tercihleri konusunda kafanızın biraz karışık olduğunu biliyoruz. Bu konuda sizlere yardımcı olabilmek adına neden İngilizce öğreniyoruz ve İngilizce hazırlık programları hakkında bilgi vermek istiyorum. Sizin de yakından bildiğiniz gibi İngilizce artık Büyük Britanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı bir ana dil olmaktan çıkıp tüm dünyada kullanılan sağlıktan turizm sektörüne kadar, eğitim sektöründen bankacılık sektörüne kadar birçok sektörün ana dili haline gelmiştir. Pandemi süresince de öğrendiğimiz gibi artık bizim çalıştığımız yerler ve yaşadığımız şehirler birbirinden çok farklı olabilir. Yani siz İstanbul'da yaşıyor, Amerika'nın herhangi bir şehrinde çalışıyor olabilirsiniz. Bu da demektir ki ileriki hayatınızda İngilizce sizler için çok daha önemli olacak. Sadece İngilizce bilginizle istediğiniz herhangi bir alanda kendinize iş fırsatları yaratabilirsiniz. İngilizce bilmek size bilgiye daha kolay ulaşmanızı sağlayacaktır. Öğrenmek istediğiniz ya da ilgi duyduğunuz bir alanda bir çalışma yapmak ya da bilgi edinmek istiyorsanız İngilizce sayesinde bu bilgiye birkaç dakika içinde ulaşabilirsiniz. Ülkemizde ODTÜ, Boğaziçi gibi önde gelen üniversitelerin öğrencisi olmak istiyorsanız bu üniversitelerin eğitimleri İngilizcedir. Yani siz herhangi bir bölüm okumak istiyorsanız okuyacağınız bölüm İngilizce dilinde eğitim verecektir. Lise programlarında İngilizce hazırlık okuyan öğrencilerimiz genelde üniversitede hazırlık sınıfını atlayarak birinci sınıfa geçiyorlar. Bu ve bunlar gibi birçok örnek verebiliriz. Yani kısacası İngilizce artık isteğe bağlı bir yabancı dil olmaktan çıkıp hepimizin zaman zaman ihtiyaç duyduğu ve kullandığı zorunlu bir dil haline gelmiştir. Bizler sizlere Türk ve yabancı öğretmenler eşliğinde özenle hazırlanmış, uluslararası geçerliliği olan bir program sunuyoruz. Ders dışı aktivitelerle desteklediğimiz bu program için heyecanlıyız. Siz de bizimle aynı heyecanı paylaşmak isterseniz okulumuza bekleriz.